Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki patlıcan ve bir su bardağı dövülmüş buğdaydan patlıcanımızı bu şekilde küp küp keselim. Patlıcanlarımı on beş yirmi dakika tuzlu suda bekletelim. Acı suyunu bıraksın. Tenceremi ocağa alıp dört yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Ve yıkayıp güzelce suyunu süzdüğüm patlıcanları ilave ediyorum. Patlıcanlarımızı güzelce kavurduktan sonra kapağını kapatıp biraz pişirelim. üç dört dakika kadar. Patlıcanlarım yumuşamaya başladı. dört diş sarımsak ve bir tane küçük boy kuru soğanımı küçük küçük doğrayıp ilave ediyorum. Soğanla beraber üç dört dakika kavuralım. bir yemek kaşığı domates salçası alıp kavurmaya devam ediyoruz. Daha önceden haşlanmış bir su bardağı dövülmüş buğdayımı ilave ediyorum. Damak zevkinize bağlı tuz, sumak, kekik, iki su bardağı kadar kaynar su ilave ediyorum. Tenceremizin kapağını kapatıp on dakika bu şekilde kaynatalım kısık ateşte. Ocağımı kapattım. beş dakika yemeğimi dinlendirelim. Servise geçebiliriz. Yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.